Merhaba arkadaşlar. Şu anda yine Kalithea bölgesindeyim. Yeni renove edilmiş bir ev. 72 metrekare. Birinci katta. Fiyatı 135 bin euro. Bana göre çok çok güzel bir ev. Çok da güzel renove edilmiş. Burası bir yatak odası. Aydınlık bir ev, güzel bir ev. Şimdiye kadar gördüğüm en güzel banyo renovasyonu yapılmış evlerden bir tanesi. Çok güzel, çok başarılı yapmışlar. Burası da başka bir oda. Burası 500 euroya çok büyük, büyük ve rahatlıkla kiralanır. Balkonuna çıkayım biraz. Önü açık, kapalı bir yer değil. Böyle dip dibe değil, dip dibe bir yer değil. Güzel. Şöyle kapatalım. Kalithea çok yükselecek bir semt. Bu son dönemde patlayacak bir semt de diyebilirim. Bunu biraz fazla çekiyorum beğendiğim için. Bir dakikada bitirmeyeyim videoyu. Burada da şeyler var. Gardırop. Burada da dolaplar var. Televizyon girsin diye fişler de ona göre düzenlenmiş. Pahalı ürünler kullanmışlar. Güzel bir ev. Kaçırmamanızı tavsiye ederim.